Merhaba, ben radyoloji doktoru Mahmut Karakelle. Bugün sizlerle yirmi beş yaşında kadın hastanın kontrastlı abdomen ve pelvis B T görüntülerini inceleyeceğiz. Olgumuz karın ağrısı ile acil servise başvuruyor. Defans ve rebound pozitif olması sonrası kontrastlı tomografi çekiliyor. Biz hastanın pelvisinde yaklaşık iki buçuk santim kalınlıkta seviyelenen serbest sıvıyı görünce muhtemel patolojiyi bulmaya çalıştık. Burada hastanın uterusunu görmekteyiz. Burada endometriyumu görüyoruz. Sağ over ve bu bölgede sol overi görüyoruz. Sol overde burada sferitesini yani distansiyonunu bir miktar kaybetmiş kist görmekteyiz. Ayrıca kliniği açıklayabilecek apandisit veya divertikülit veya over torsiyon gibi başka bir patolojide görmememiz over kist rüptürü tanımızı destekliyor. Aksiyel planlarda tekrar buradaki serbest sıvıyı görüyoruz. Yine sol overde kistini görmekteyiz. Over kist rüptürü biraz da ekartasyon tanısı gibi düşünebiliriz. Yani karın ağrısı ve pelviste belli bir miktar serbest sıvı gördükten sonra kliniği ve serbest sıvıyı açıklayabilecek divertikülit, apandisit veya başka bir patoloji yoksa ve aynı zamanda overlerde kist görürsek illa distansiyonunu kaybetmiş kisti de görmemiz şart değil. Olası bir tanı olarak over kist rüptürü düşünebiliriz. Hastada insidental olarak situs inversus totalis gördük. Situs inversus totalis karın ve göğüs iç organlarının tamamen yer değiştirmesi. Sıklığı yaklaşık olarak on binde bir. Situs inversus totalisli hastalarda silyal aktivitenin bozulması ile ilişkili primer silyer diskinezi ve dekstrokardi sinüzit ve kronik üst solunum, alt yolu, alt solunum yolu enfeksiyonlarının eşlik ettiği Kartagener sendromu sıklığı artmakta. Ama hastalarda eğer kardiyak problemler yoksa genelde asemptomatik seyredebiliyorlar. Şimdi bu hastayı inceleyecek olursak, alışılagelmişin aksine bu hastanın dalağının sağda, karaciğerinin solda olduğunu görmekteyiz. Normalde vena cava inferioru sağda beklerken bu hastada vena cava inferioru solda, abdominal aortayı ise daha sağda görüyoruz.
Mideyi yine sağda görmekteyiz. Mide devam ederken duodenum oluşacak. Muhtemel duodenumda sağda oluşup üçüncü kıtada sola geçiş gösterecek. Tam alışılagelmişin aksine. Daha aşağı seviyelere inip kolon takibi yapacak olursak şöyle sigmoid kolon seyrini görmekteyiz. Bu şekilde sigmoid kolon ilerliyor. Şöyle bir dönüş gösterdikten sonra sigmoid kolon sağda inen kolonu oluşturmakta. Burada. Şu bölgede hastada yine insidental olarak gördüğümüz sigmoid divertikülleri mevcut. Şöyle gösteriyorum. Sigmoid divertiküllerini gördük. Her şey tam tersi olduğu için çekum solda yerleşik olacak ve appendix de yine solda olacak. Bu bölgeyi inceliyoruz şimdi. Normal hastalarda da her zaman sol renal venin geçişine bakıyorduk. Retroaortik seyir var mı veya aort ile superior mezenter arter arasından geçerken sıkışma var mı? Nutcracker fenomeni dediğimiz durum. Bu olguda ise vena cava inferioru burada görmekteyiz. Renal böbreği burada görmekteyiz. Normalde tam tersi olup bu şekilde geçerken sıkışma var mı diye bakarken burada da sol renal ven değil de sağ renal venin geçişini değerlendiriyoruz. Bir başka durum, normal popülasyonda hastalarda varikosel ve pelvik konjesyon sendromunun sol tarafta daha fazla olduğunu biliyoruz. Muhtemel ki situs inversus totalisli olgularda da varikosel ve pelvik konjesyon sendromu gibi hadiseler sağda daha fazla olacaktır. Tekrar son bir kere koronal planlardan geçişi gösterip kapatıyorum. Bu bölgede inen kolonu görüyoruz. Burada takip ettiğimiz zaman bu şekilde dönüşünü gördüğümüz sigmoid kolonu görüyoruz. Burada ise asendan kolonu görmekteyiz.
Böyle transvers kolonu görebiliyoruz. Mideyi sağda gördük. Karaciğeri solda, dalağı sağda. Bu şekilde sonlandırıyoruz. Bu olguda özellikle situs inversus totalis'i göstermek istedim. Over kist rüptürü de denk gelmiş oldu. Ovaryen patolojilerle ilgili, yani over torsiyonu olsun, over kist rüptürü, tubo-ovaryen apse, yine uterusla ilgili patolojiler, miyomlarla alakalı çok e, detaylıca başka bir videonun konusu olacak. Sizler de sonraki videolarda anlatmamı istediğiniz konu başlıklarını yorumlarda belirtebilirsiniz. Nadir görülen ultrason patolojilerini paylaştığım Instagram adresini takip edebilir ve bu videolarda gösterdiğim hastaların tomografik görüntülerini kendiniz bakmanız için e-posta adresimden ulaşabilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.